Mantar enfeksiyonları kadının hayatları boyunca mutlaka karşılaştıkları enfeksiyonlardan bir tanesi. Peki vajinada mantar neden oluşur? Normal şartlar altında aslında vajinanızda mantar yaşayan bir organizmadır. Vajinadaki flora dediğimiz faydalı bakteriler ve mantar arasındaki denge bozulduğunda, mantar lehine bir denge oluştuğunda siz vajinal mantar enfeksiyonuna yakalanmış olursunuz. Peki vajinal mantar enfeksiyonu en sık hangi sebeplerle oluşuyor? Eğer çok fazla miktarda antibiyotik kullanıyorsanız, yoğun antibiyotik tedavisine maruz kaldıysanız veyahut da bağışıklık yetmezliğiniz varsa özellikle C ve D vitamini eksikliklerinde görebiliyoruz. Bunun dışında şeker hastalığında ve insülin direnci varlığında ve fazla karbonhidrat tüketiminde mantar enfeksiyonuyla karşılaşabilirsiniz. Yine adet olduğunuz dönemde çok yoğun kanamalarınız oluyorsa ve bilmediğiniz marka adet petlerini kullanıyorsanız, özellikle bazı petlere karşı vücudunuzda reaksiyon gelişiyorsa bunlar sık tekrarlayan mantar enfeksiyonlarına neden olabilir.